شلفناها وبركنا أرجلنا.
Of ya, ne kadar güzel. Aşkım bak güneşin. O kadar tatlı bir su var ki. İnsanın aklını
Ya ilk başta vurdu, ben bir şey değil zannettim. Sonra gene yaptı.
Oo, anne sen tuttun. Abi.
Çık lan. <laughs> Kedi eziyordum. <laughs> Aşkım. Oo, süper be aşkım. Ha?
Harika aşkım.
Evet.
Bayıldım.
Evet ya.
Yavaşla. Aşkım. Manzaraya doğru git. Git git git. Oo. Aşkım mükemmel. Geldim. Aşkım geç.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba reis. Eyvallah reis. Sağ olasın.
Ha, İskamet nereye? Nereden gelip nereye?
Esenler'e gidiyoruz reis.
Esenler. Ay maşallah.
Aha. Şimdi Yeni Kapı'ya dalarız. Yeni Kapı'da bir eğlenceye dalarız.
İyi. Abi şey dikkatimi çekti. Şu MTV'ye geçmek istiyorum da memnun musun sen?
Mükemmel. Memnunum. Gel takas yapalım.
Kaç seneden beri kullanıyorsun?
<laughs> Vallahi ben bayağıdır oldu ya. Bayağıdır kullanıyorum.
Şey öyle bir niyet yok. Ben takas yapmaya niyetim yok. Bunu yedeğe alıp.
İlk şey vardı bende de. Yol bisikleti var. Triban 500 vardı Bitmin'de.
Evet. Evet.
Ben araziye gidiyorum diye Karora'yla değiştik, şey yaptık. Takas yaptık. Sonra ben onu da kullandım bayağı. Sonra bizim arkadaşta var bu Ghost'un özel modeli bu üretimi.
Hmm.
Dedim tamam, onunla da satın aldım. Hala böyle devam ediyorum.
Sıfır mı almışsın Osman?
Eşiminki de Trek. Yok. O sıfır aldı da ben ikinci el aldım ondan.
Bunların şu andaki ortalama fiyatı nedir?
Ya şu anki fiyatlar uçuk ya reis.
Ortalaması. Öyle mi? Fırladı mı?
Yani. Ya benimkinde Deore XT sistem var. Şu var. Şöyle yani bayağı bir,
Şeylere gidiyoruz biz de bu zaman hafta sonuna genellikle bu Bursa, Yalova taraflarına.
evet.
Gittiğimiz yerlerde hep böyle köy ortamı ya.
Abi gene böyle seviyorsan gravel alabilirsin.
Patika yollar. Şeyde böyle
Yani illa şey yapman gerekmiyor ya. İlla MTB alayım deme.
evet.
Eğer böyle yol seviyorsan
Selamun aleyküm.
Evet.
aleykümselam.
Aleykümselam.
Gravel alacaksın ya da.
Gravel lastikler farklı oluyor değil mi? Onlar hiç şey yapmadım, denemedim.
He? Yo, onu sen kendin seçersin graveli ya.
Adam o gravel diye verdi bu lastiği.
Bu mu?
Evet.
Bu teker değil, bisiklet gravel. Hem titreşimi önlüyor hem şeyli.
Ha bisikleti diyorsun. Ha ben sadece teker diyorsun.
Yani araziye önem, şeyli önemli.
Vallahi öyle bir şeyim vardı. Bu plan programı vardı ama şöyle geldi sonra.
Yani eğer böyle bir şey düşünüyorsan gravel yapabilirsin. Gravel de aynı bu şekilde özel yapım bir bisiklet.
Hmm.
Hem yol bisikleti gibi değil zaten. Ya bu da başlangıç zaten şu ayağın elinin altındaki.
Evet.
Öyle çok yüksek bir şey de değil zaten. Ama
Bunu şey alıp yedeğe alıp yani bunu kenarda dursun. Uzun yollara gittiğimiz yollara.
yani ya aslında var ya, MTB'n olacak, yol bisikletin olacak.
Değil mi?
Bir de şehirler arası tur yapıyorsan güzel de şehir ve tur bisikletin olacak abi. Tamam. Bak keyfine.
Benim niyetim bunun bir üst modeline geçmek. Biliyor musun? Sıfırını almak. Bir tane de ayrı MTV. Benim MTV var. Şey Salcano. Ama şey 21 vites ağır ve yorucu.
Ya şeyli. Eski model.
Eski model.
He, klasik de.
Yani ondan uzun yola gidilmez.
Ya gidilmez tabii ya.
Mahveder adamı.
Onun için şey niyetim var böyle şeylere.
Ama benim dediğim gibi ben bisikletimden gayet memnunum abi ya.
Öyle bir niyetim var, bakalım ne zaman şey yapalım.
Ya 10 numara, ben bisikletimden memnunum valla.
Şeylere gidiyor musunuz? Bu şehirler arası turları.
Ya şimdi bizim grup var. Küdak grubu.
Yani Külak'tan sonra.
He.
Küçükçekmece.
Küçükçekmece Küdak grubu. Onlar şimdi Dermece'de yayla şeyde kamptaydı bugün.
Ha.
Aha. Akşam dönüyorlar. Ya her hafta bir yere gidiyoruz. Salı günleri tur var. Katıl istiyorsan.
Salı günü bizim buradan geçiyor. Zeytinburnu'ndan.
Ee,
Arkadaşlara katılıyor karşıda.
Opet'ten kalkıyoruz.
Her salı günü var o şeyin.
Ay Salı. He.
Zaten hafta sonunda büyük ihtimalle gelen ağırlık Yalova'ya sık araba yapıyorlar.
He, Yalova öyle yerlere gidiyor ya.
Kocaeli'nin köyleri falan.
Gidiyoruz aynen. Güzel oluyor ya.
Oraya kalkmaya niyetimiz var. Bakalım bir şey yapalım diyorum. Ayarlayalım. Bu aralar biraz yoğunluk var.
Evet, tabii. Ya bir de şimdi şöyle yol bisikleti olan kişi tabii hızlı gitmek istiyor. E şimdi biz de keyif adamıyız yani.
Evet.
25-30'la gidiyoruz. Şimdi yol bisikleti adam diyor ki 25-30'la gitmek istemiyor, anladın mı?
Sıkılıyor.
35-40 yapmaya çalışıyor.
Aynen.
Kendini yoruyor yani. Sonra dönüşte ne oluyor? Irpalanıyorlar yani. Biz basa basa gidiyoruz. Bu sefer onları beklemek zorunda kalıyoruz.
Sıkıntı oluyor.
Onlar da kendi şeyine yani zaten şeyinde yazıyorlar zaten. Hani yol için MTB uygundur, şehir ve tur uygundur diye yazılıyor zaten.
Geçen hafta şeydeydik işte, Yalova'nın Delbent şey vardı ya oraya Delbent.
He. Aynen.
Köfteci Nurettin. Oraya bilmeyen yok herhalde.
Oraya mı gittiniz? He.
Oradaydık. Ama köylerde baya güzel böyle meyvelerle yaralandık soğuklarda.
Evet, yokuş, yokuş tırmanmalar. Evet, evet.
Harikaydı.
Zaten Yalova güzel. Yeşil mavi turu yaptınız mı?
Bu hafta da gidecektik. Biraz yoğunluk vardı. Hafta cumartesi kaldı.
He.
Bizim arkadaşlar belki tanırsın.
İnşallah.
O da şey Esenler'de oturuyor. Zeki diye.
Tanırım ya. Şişman bir şey değil mi?
Yok o şimdiden biraz zayıf. İsim olarak mutlaka görmüşsündür çünkü Dolunay grubuna falan takılıyor.
Zayıf. Ya mutlaka. Bianchi herhalde var onda değil mi? Bianchi mi var ya?
İki tane var onda. İki tane mi üç tane bisikleti var.
Bilmiyorum.
Bu
Bianchi bir tane var. Genelde gezen bir tane Bianchi var da.
şeye daha katılıyor zaman zaman turlarına.
He, olabilir abi.
Aşka Petalla grubuna takılıyor zaman zaman. Dolunay'a katılıyor.
Aha.
Boğan mı?
Yok yok.
Şey yok erkek. O geçen hafta üç kişi var. Haftaya bir köpek yaptılar yanımıza.
Ama dediğim gibi yol da güzel ya. Bende Triban vardı işte.
İrfan Bey
Vardı. Ben takas yaptım. Carrera 225 ile.
Evet.
Yazdım oraya. Dedim böyle böyle. Dedim aradım bisiklet Carrera 225. 600 ona kalsın dedim. Yani normalde para almam gerekiyor üstüne de.
Evet.
Ben dedim hani bu. Bana vereceğini parayı bisikletine kullanırsın dedim. Ben aldım bisikleti, gerçekten memnunum yani.
Seçenek yok ya. Gel gel.
Sürüyoruz ya, bazen insan sıkılıyor. Yani bisiklete yerlere düşüyor yani.
Öyle abi.
Doğaya.
Aa tabii ya.
Doğaya da o kadar gitmiyor işte bu bisiklete.
İşte gravel alacaksın abi o zaman. Sen gravele yönel.
Şey biraz bir iki ay geçsin de bisiklet fiyatları inşallah o düşüyor biliyor musun?
Aha. İnşallah.
Çünkü neden? Bisiklet pahalı
İnşallah graveller biraz düşmez de.
o şekilde bakalım abi.
Gravel düşmesi lazım. Gravel alman lazım abi.
Kamp falan yapıyor musun?
Tabii. Yeşil mavi var. Oraya gidiyorsun. Aytepe'ye gidiyoruz.
Yeşil mavi nerede?
Dün ya Yalova'da gene
He, onu biliyorum. Doğru. Biz Çınarcık'a gittik götür.
Çınarcık mı? İşte diyorum ya. Biz şimdi Çınarcık, Armutlu, Armutlu'dan Delmece'ye tersten tırmandılar bir de.
Şey, Çınarcık şey termal.
Yani normal yoldan değil. Orası daha dik. Tersten gitmek daha iyi.
Oldu sizin yolunuz açık olsun. Fazla gideceğim buraya.
Eyvallah, Allah'a emanet olun. Aşkım.